Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü aklınızda, tadı damağınızda kalacak, kolay bayatlamayan tereyağlı tarçınlı elmalı kek tarifi vereceğim. Tereyağı, elma ve tarçın kokusu mutfağınıza sinecek. Dilerseniz çok bekletmeden tarife geçiyorum. Öncelikle kelepçeli kek kalıbımızı tereyağı ile yağlayalım ve yağlı kağıtla kalıbı kaplayalım. Eğer kelepçeli kek kalıbınız yoksa yuvarlak bir borcamla da aynı işlemleri yaparak kekinizi rahatlıkla pişirebilirsiniz. Yağlı kağıdı kalıba yerleştirdikten sonra dışında kalan fazlalıkları keserek çıkartıyorum. Kalıbın iç duvarını da artan bu kağıtlarla kaplıyorum. Yağlayıp kapladığım kek kalıbını bir kenara alıyorum ve kekimin yapımına başlıyorum. Uygun bir çırpma kabına 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini alalım. Mikserle yumurtaların rengi beyazlayıp köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Yumurtaların oda ısısında olmasına dikkat edelim. Bu püf nokta kekimizin daha güzel kabarmasını sağlayacaktır. Yumurta ve şekeri güzelce çırptık, köpük köpük oldu. Şimdi sırasıyla diğer malzemeleri ekleyelim. Üzerine yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı oda ısısında yoğurt, 1 paket vanilin ilave edelim. 2,5 su bardağı unu da eleyerek karışıma ekleyelim. Bu şekilde unu tazelemiş oluyoruz ve kekimiz de güzelce kabarıyor. 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tarçını da eleyerek karışıma ilave edelim. Öncesinde mikserin ucuyla kek harcını karıştıralım. Sonrasında tüm kek harcını mikserle çırpalım. Bir spatula ile kenarlardaki unları toparlayalım ve tekrar çırpalım. Yağladığımız kek kalıbımıza kek harcımızı boşaltıp üzerini düzeltelim.
Üzerine dizeceğimiz elmaların iç çekirdek kısımlarını bıçakla çıkartalım ve ince ince dilimleyelim. Tüm elmalarınızı bir anda dilimlemeyin. Kek kalıbının üzerini kaplayacak kadar elma dilimlemeniz yeterli olacaktır. Yani ihtiyaç duydukça dilimleyerek kekin üzerine yerleştirelim. Kekin üzerine elmaları gösterdiğim şekilde yerleştiriyoruz.
Elmalı kek fırına gitmeye hazır. Gerçekten görüntüsü muhteşem oldu. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda 35-40 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Yalnız fırından fırına bu farklılık gösterebilir. Dikkatli pişirmenizde fayda var. Kekimiz pişti ve dinlendi. Dinlendikten sonra kalıptan çıkartabilirsiniz. O kadar güzel kızarmış ki kek. Bu rengine bayılıyorum. Tam istediğim gibi pişti. Elmalı kek tamamen soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri serperek dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Tereyağlı, tarçınlı, elmalı kek enfes oldu. Mis gibi bir koku sardı şu anda mutfağı. Çayın, kahvenin yanına çok yakışacağını düşündüğüm elmalı keki yapması da bir o kadar kolay ve pratik. Görseliyle aklınızda, tadı damağınızda kalacak olan bu nefis elmalı kek tarifini sizler de çay saatlerinizde misafirlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Tam tutan, tam ölçülü bu tarifimi eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorumlar kısmında eğer denerseniz fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Tereyağlı, tarçınlı elmalı kek tarifi. Çayınızın, kahvenizin yanına çok yakışacaktır. Tarifimi beğenip kaydeder ve sosyal platformlarda tarifimi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.